Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz diyeyim ilk başta. Şu elimde görmüş olduğunuz bir adet Beypazarı soda şişesi. Ee, görüyorum. Arkadaşlar işte içine bir miktar su koyduktan sonra hava basıncı ile şişenin altındaki yani altını çıkartmayı falan yapıyorlar. Tabi beceremiyorlar. Beceriksiz. <laughs> ee, tabi bu iş erkek işi. Yani bunu her insan yapamaz. Yani benim gibi e, güçlü insanlar yapabilir. E, yani bu tamamen bir ego işi. Yani bakıyorum işte rezil kepaze oluyorlar. Çıkaramıyorlar. Şimdi şişeyi bakın sol elinize alıyorsunuz, kavruyorsunuz, tamam mı? Bak bir daha göstermem. Şu şişe.
Videoyu geri sararlar abi. Gösterme geri.
Şu şişe abi.
Tamam.
Besmele çekeceksin. Şimdi gücü omuzdan değil, <laughs> bilekten alacaksın.
<laughs> Bilekten. Şu tarafa doğru yap bari.
Hayır.
Oğlum yere kırılır. Şu tarafa yapalım.
Abi kırılsın, yenge çalışsın.
Tezgaha yapalım.
Tamamen odaklanma.
Odaklanma mı?
Evet.
Uzak doğuya gittiğinde mi öğrendik bunu?
Kesinlikle Tayland'da öğrenmiştim. Kesinlikle. Bunu herkes yapamaz.
Oo, Üstad. <laughs> Harbiden yaptı. Abi şişenin altı çıktı. Yuh.
Gücü oradan alıyor.
<laughs>
<laughs>
Abi yok böyle bir şey. Sabahtan beridir deniyoruz, olmadı. Selçuk en sonunda şişenin altını çıkarttı.
Kapatırız.
Bakın şişenin altı burada. Gerçekten inanılmaz. Hatta bir tane de video seyrettik. Adamın biri şöyle çıkarılır, böyle çıkarılır. Adamın eli acıdı. Gülmekten yarıldık burada ama Selçuk çıkardı. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Videoları bekleyin, gelecek. Kendinize iyi bakın.